Arkadaşlar günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar n11 ile alakalı bu ücretli kargo sorunu zarar edebilirsiniz videom var işte gördüğünüz gibi şu video. Detaylı orada anlatamamıştım. Ben şimdi uygulamalı bir şekilde size göstereceğim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videoları beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Hatırlatmayı yaptıktan sonra hemen anlatıma geçiyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane ürünüm var. Birisi ücretli kargo. Gördüğünüz gibi 31 lira 50 kuruş. Biri de ücretsiz kargo. Şimdi müşterimiz ne yapmıştı arkadaşlar? Ücretli kargoyla ücretsiz kargolu ürünü sepete ekliyor. Şurada gördüğünüz gibi 100 lira barem var bu şablonda. Bu ürünün şablonunda. Şablonlar farklı tabii arkadaşlar. Ben size onları da göstereyim. Şöyle daha iyi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bu ücretsiz kargo olan deneme 1 diye bir şablon açtım ve o şekilde kaydettim. Tabi burada dikkat etmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Depo adresleri aynı. Ama şablon farklı. Yani bu bence N11'in hatası. Yani depo adresi aynı olabilir. Fakat şablonu ayrı açtırıyorsanız bu şablonun kurallarını mı diyelim, nasıl söyleyeyim? Yani kural diyelim, bu şablonun kurallarına uymak zorunda n11. Yani bunu uygulaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu neydi? Bu ücretsiz kargo arkadaşlar. Deneme 1'di. Bunu kaydediyorum. Bu ücretsiz kargo. Depo adresleri aynı. Şu da ücretli olan arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Bakın bu da deneme şartlı ödeme bu. 100 lira üzeri barem var. Yani ücretli kargo oluyor. Müşterinin bu şablonda olan ürünleri 100 TL'ye geçerse o şekilde mağaza ödere ücretsiz kargoya dönmesi lazım. Kaydediyorum. Dediğim gibi depo adresleri aynı. Zaten sorun da oradan kaynaklı. Aslında bu sorun N11'den kaynaklı. Bayağı da yazıştık ettik ama hala bir geri dönüş yok. Bence bu bir kendi görüşüm N11'in açığıdır. Şimdi arkadaşlar biz buna barem koymuştuk bu ürüne. 100 lira üzerine geçerse müşteri ücretsiz kargo olacak. Ama bu şablona dahil olan ürünler için, buraya dikkat edin arkadaşlar. Bu şablona ait ürünler için bu geçerli, bu kural geçerli. Şimdi ekliyorum. Bu da ücretsiz kargo. Bunun şablonu farklı. Biri deneme, biri deneme 1. Bunu da ekliyorum. Şimdi sepete gidiyoruz arkadaşlar. Normalde şunun kargo ücretinin çıkması lazım. Bakıyoruz. Çıkıyor mu? Gördüğünüz gibi çıkmıyor arkadaşlar. Ve biz bu şekilde zarar ediyoruz. Nasıl zarar ediyoruz? Uyanık müşterimiz <laughs> sağ olsun şöyle bir işlem yaptı. Hatta bana da bayağı mesaj yazdı. Abi işte ücret şeyim yok, kargosuz gönderir misin, öğrenciyim vesaire bilmem ne, ama sonradan nasıl oluyorsa 100 liralık bir ürünü ekleyip satın aldı bunu. İlginç, o da ilginç yani. Bu tuzağa düşmeyin. Tuzaktı yani bu. Bir de N11'in açığı. Ben öyle düşünüyorum.
Ücretsiz kargo. Arkadaşlar bunun için satın alıyor müşteri. Aldı bizim hani farklı bir üründü benden alan vatandaşın ürünleri. Neyse aldı, satın alıyor. Sonra pat bir mail, ben daha bakana kadar sipariş iptal edildi. Hayırdır bir baktım. Şu ücretsiz kargo olan var ya. Şimdi burası zaten ücretsize dönmüş. Bunu iptal ediyor. Ne oluyor? İkisi de ücretsiz zaten. Bu da ücretli kargo olan da otomatikmen ücretsiz kargoya dönmüş oluyor. Ne oluyor? Biz zarar ediyoruz arkadaşlar. Atıyorum bu üründen 20 lira karımız varsa veyahut da 15 lira karımız varsa diyelim misal. Her neyse 30 lira da olabilir, 40 lira da olabilir. Ya kardan zarar ediyoruz ya harbiden zarar ediyoruz yani. Bunun çözümü nedir arkadaşlar? Bunun çözümü şu. Şimdi şu ücretsize mi girelim? Bir dakika. Ücretsiz de ben size göstereyim. Şimdi bu ücretliydi. Şartlı ödeme. Yani buradan da ben gösterebilirim. Şimdi tabii açamayacağım burayı. Benim çünkü adreslerim var. Arkadaşlar şimdi ücretli ve ücretsiz kargo şablonlarınızda depo adresleri aynı olabilir. Bu depo adreslerini farklı yapın. Mesela şöyle diyeyim. Adresiniz aynıdır atıyorum. Mesela Osman Ağa Mahallesi, Kuşdili Caddesi. Daha devamını getirmiyorum. Birine Osman Ağa Mah yazarsınız, nokta koyarsınız. Öbürüne Osman Ağa Mahallesi dire devam edersiniz. Bu şekilde şablonları ayrıştırmış olursunuz. Şimdi hemen bunu şey yapayım ben. Kılıf şablonum var. Farklı adres. Pardon. Şunun da olması lazım farklı adres. Şimdi bunu da ara ki bul <laughs> diyeceğim. Bakalım şöyle mi? Öyle bir şablon var ki bende de sağ olsun. He, şu yapalım. Bakın bunda da şartlı ödeme var. Tamam. Şöyle kaydedelim. Şimdi şu sepettekileri silelim. Arkadaşlar. Ürünleri tekrar açacağım. Şimdi arkadaşlar bu ücretsiz kargoyu sepete ekledim. Ücretliye de geliyorum. Bakalım ne oluyor. Bilgisayar biraz şey oldu. Bir dakika, bu da şablonu ayarlayamadık herhalde. He, şey var. 50 lira barem olayı olduğu için şöyle bir şey yapacağız. Şunun fiyatını 30 yapacağım. Zaten bu ürün deneme arkadaşlar bu arada. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi gene 31 lira şey çıktı. Bunu sepete ekliyorum. Ekledik mi acaba? Ekledim. Şimdi sepete gidiyorum arkadaşlar. Kargo parası çıkacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kargo parası çıktı bu sefer. Olması gereken arkadaşlar bu. Çünkü neden? Benim buradaki şablonum, bu üründeki şablonum farklı. Ücretli kargo. 100 lira burada barem vermişim ben. Hemen size şimdi şöyle göstereyim.
Şimdi arkadaşlar bu ücretsizdi. Bakın burada herhangi bir şart ve vesaire bir şey yok. Şablonlarda farklı. Öbürüne geliyorum. Yani arkadaşlar bu gerçekten ciddi bir konu. İnşallah iyi bir şekilde size anlatabilmişimdir yani. Çünkü zarar edebilirsiniz. Belki de farkında olmadan zarar ediyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Bakın gördüğünüz gibi aynı kargo ürünlerinde diyor. Aynı kargo ürünleri ne demek arkadaşlar? Şu şablondakiler aynı kargo ürünleri. Bunlardan diyor 50 lirayı geçersen diyor ben diyor ücretsize dönerim. Yani bunun açıklaması bu. Ücretsize dönerim diyor. Ama sepetimiz şunu kapatalım. İlk gösterdiğim gibi ne olmuştu? Depo adresleri aynı olduğu için ikisi birden ücretsiz kargoya dönüyor ve burada özür dilerim yani uyanık müşteriler olabilir. Sizi zarara sürükler. Yani arkadaşlar kar ettim diye düşünürsünüz, bir bakmışsınız zarar etmişsiniz. Buna dikkat edin. Çözüm çok basit. Buradan güncelle diyeceksiniz. Depo adreslerini farklı belirleyeceksiniz. Farklı yapacaksınız arkadaşlar. Bunun çözümü bu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız oluyor. Instagram'a bakamıyorum. Aslında bakmak da lazım. Oraya biraz ağırlık vermem gerekiyor. Haklısınız da bir yandan. Dönüş yapamıyorum. Bilmiyorum, bakamıyorum yani Instagram'a. Arada kaynıyor. Telegram sayfamız var. Açıklamalarda zaten görürsünüz. Oraya katılabilirsiniz. Orada sorularınıza daha hızlı bir şekilde geri dönüş sağlıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada son bir şey daha söyleyeceğim. Kısa videolar atıyorum arada. Onlara da göz atabilirsiniz. Mesela son attığım videoda şey vardı. N11 ile alakalı. İletişim bilgilerinizi güncelleyin. Mağazanızı askıya alabilirler size ulaşamazlarsa. O videoya da isterseniz bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.